Merhaba, ben Doktor Burcu Saygan Karamürsel, kadın hastalıkları ve doğum uzmanıyım. Bu videomuzda hastalarımızın çok şikayetçi olduğu bir konuya değinmek istiyorum. Menopoz döneminde kilo nasıl verilir? Açıkçası tabii ki kilo almamızın tek sebebi menopoz değil ama hormonlarımız ve yaş almamız da metabolizmamızı yavaşlatabiliyor, etkileyebiliyor. Birçok hastamız bundan şikayetçi oluyor. Burada tabii ki yaşam tarzımızı değiştirmek çok önemli. Bunu hatta menopoza girmeden önce, ön menopoz, perimenopoz dediğimiz dönemde yapmaya başlamamız gerekiyor. Spor yapmadan, iyi beslenmeden sağlıklı bir kiloda kalamayız, fit olamayız. Mutlaka hayatımıza sporu bir şekilde entegre etmek zorundayız. Bunu bir hayat tarzı haline getirmek zorundayız. Ve tabii ki iyi beslenmek zorundayız. Bu aynı zamanda yalnızca kilo almamamız, fit olmamız, kaslarımızın, eklemlerimizin güçlü olması için değil, menopoz belirtilerini azalttığı için önemli ve yine kemik erimesi riskini azalttığı için önemli. Aslında kendimize yapabileceğimiz en iyi yatırım her yaşta mutlaka ama özellikle 40'lı yaşlardan sonra düzenli spor yapmak. Belli bir kas kütlesine ulaştığımız zaman, belli bir kemik yoğunluğuna ulaştığımız zaman bunu korumak tabii ki menopoz döneminden sonra da daha kolay olacaktır. Ama bu yaşa kadar başlamadıysak hiç önemli değil. Hangi yaşta başlarsak başlayalım bundan fayda görebiliriz. Burada vücudumuzu yavaş yavaş adapte ederek 50 yaşında da olabiliriz, 55 yaşında da olabiliriz. Spora başlamak için asla geç değil. Özellikle yürüyüş, yani kardiyo egzersizi olarak yapabileceğimiz en kolay şey yürüyüştür. Azar azar tempolu yürüyüşlere başlarız. Her gün biraz daha süresini arttırabiliriz. Yüzme olabilir. Tabii ki bisiklet ya da başka sporlar olabilir ama mutlaka bir aerobik egzersiz yapmamız gerekiyor. Ki bu en sürdürülebilir olanı yürüyüştür. Yüzme de yine çok önerilir. Ama bunun haricinde de yine direnç egzersizleri, ağırlık egzersizleri, kas kütlemizi güçlendirecek, arttıracak, yoga, pilates gibi, calisthenics gibi çok farklı türde ya da boks, dans, zumba, her türlü sporu aslında menopoz döneminde yapmak için tabii ki uygundur. Tekrar özetlemek gerekirse gerek menopoz belirtilerimiz, gerek osteoporozun azaltılması için, gerekse bu dönemde fit, sağlıklı olabilmek ve kilo verebilmek için spor yapmamız ve iyi beslenmemiz şart. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.